Ben de a, telefonu açsaydı, telefonu açsaydın sana iki yüz lira para olacaktım.
Toprağa topra
Açmadığın için şansını kaybettin.
ya o toprağa hediye alıyorsun. Kıskandım, o yüzden açmadım.
Lan toprağa neydi alacağım? Para istedi elli T L. Ne için istiyorsun dedim. Pota alacağım dedi. Bir de e ben de baktım o alacak şey.
Öyle iki güne, iki güne kırar ama sen boşuna aldın.
A,
Boşuna para yazık değil mi? İki güne kıracak, haberin yok.
e ne yapayım?
Ona yazık işte, ben ona üzülüyorum işte. Paranı yazık.
Kırmaz Yunus, niye kırsın ki?
Daha o çocuk çok kötü bir çocuk. Zarar verir yani.
Yunus sen kırmazsan kimse kırmaz onu.
Ben kırmam.
He, ben bilmem artık.
Ben kıskanmıyorum da sadece yani o şey yaptım yani. Zoruma gitti.
Niye zoruna gidiyor Yunus? elli T L'lik bir şey aldım lan, elli T L o alınan şey.
Neyse sıkıntı yok. Sen ne yapıyorsun? Sağlığın nasıl?
İyi. İstanbul Boğazı'nda gidiyorum Çanakkale'ye doğru.
Neyse ben bayram açtım, sonra alırım senden. Namaza duracağım da sonra görüşürüz hadi.
Ha, ben belki Mersin'e geleceğim ha.